İyi günler.
Hayırlı günler.
BAŞKAN'LA YÜZ YÜZE.
Sağ olun efendim.
Başkanım, Soğuk Su Caddesi üzerinde yine bir semt bakkalı. Bakalım girelim içeri.
Girelim.
Girelim. Önce girelim dedik ama havada çok soğuk değil mi?
Evet.
Sizi üşütmeyelim.
Eksi 7 mi? Eksi 6 mı?
Öyle mi?
O civarda şey.
Soğuk bir gün ama sıcak sohbetlerimiz olacak. Buyurun.
İnşallah.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Evet sayın seyirciler, BAŞKAN'LA YÜZ YÜZE yine bir semt bakkalı. Daracık, küçücük ama bir semt için, bir mahalle için çok önemli alışveriş yaptıkları bir yer. Önce bir tanıyalım.
Ben efendim Ali Öztürk. Akdoğanlıyım.
Hı hı.
Annem Sabiha Hoca derlerdi, Mevlütan'dı.
Öyle mi?
Evet, ben İmam Hatip mezunuyum.
Aa.
Evet. Şeyde başladım. Cebeci'de başladım. Sonra orası Sağlık Koleji oldu. Telsizlere taşındı. Telsizlere de devam ettik. Hüseyin Özgür Kur'an-ı Kerim hocamdı. Buraya geldiğimde gittim müftülüğe. Kendisini aradım. Dediler ki emekli oldu köyünde dediler. İnşallah eğer rahmetli olmuşsa Allah rahmet eylesin.
Akdoğanlısınız.
Evet.
Ankara'da mıydınız?
Ankara'daydım. Oranda oturuyordum. Sağlık nedeniyle buraya geldim.
Ne iş yaptınız Ankara'da?
Ben makinacıydım.
Makine?
Yani büyük firmaların lastik, akü, hırdavat, Ostim'de şeyim vardı. Kardeşlerim şimdi aynı işe devam ediyor. Ben 45 yıl sigara içtim. Sigaradan dolayı ayağımı keseceklerdi. Sağlık için buraya geldim. Şu dağları çok dolaştım. Doktor dedi ki yürüyeceksin. Ya sen onu bırakacaksın ya o seni bırakacak. Ben onu bıraktım. 23 yıl oldu bırakalı.
Gözlük ne? Dağ gözlüğü mü bunlar?
Ha şu toz gözlüğü şey süpürme yapıyordum buraları da.
Ha, <laughs> tamam tamam.
Onun için şunu çıkarayım.
Peki semt bakkalı, bir bakkal dükkanı açmanın
Şimdi bu ben sağlığı ararken bu ürünlerle tanıştım.
dur tamam da yani bu seçim hakkı nereden seçtin? Niye aklınıza geldi? Başka bir şey yapabilirdiniz.
Şimdi yapabilirdim de buraya geldim, dağları dolaşırken burası boş bir dükkandı. Hatta şurada buraya iki traktör falan taş koyduk altına. Tahta vardı altında, bayağı çukurdu burası.
Hı.
Sıvacı Yaşar'ın burası. Ben burayı dükkan yaptım. Dedim ki bana Yaşar Bey'e, benden dedim 10 yıl kira istemeyin dedim. Hanımı da çok hanım bir insan. Dedi ki ya Ali Bey bari bize bir 100 lira verin dedi ya.
Ben artık vicdanen paranın aylık 100 lira 100 lira ama 14 senedir buradayım.
Aylık 100 lira mı? Şimdi neden bakkalı seçtiniz diye sordum. Neden?
Ha şimdi bakın ben sağlığı ararken şimdi şu çörek otu yağı var bakın.
Başka bir şey de yapabilirim. Hı hı.
Peygamber Efendimiz çörek otunu çiğnermiş zaten.
Hı hı.
Ölümün haricinde her derde devadır.
Tamam.
Ben size bir kitapçık vereyim, başkanıma vereyim.
Yok yok yok. Dur, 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 dur. Bir dakika. Ha. Siz kendine ait.
Başkanıma.
Sonra verirsin. Sonra verirsin. Sen bir otur.
Orada hangi sirke ne işe yarıyor? Sirkeler var.
Şimdi oralara girmeyeyim. Oralar aktarların işi. Şimdi aktar değil.
Tamam.
Bura bir semt bakkalı değil mi?
Aktar.
Aktar mı?
Tabii biz bakkal değiliz. Bizde bakkal ürünü yok. Yani bakma mangal için gelenler var.
Var da ama var, var.
Onları satıyoruz ama bizim esas işimiz sağlık ürünü.
Ha, biz bakkal diye geldik ama demek ki biz ama yarı yarıya.
Şu kremler falan, sağlık kremleri işte bunlar hep şey sağlıkla ilgili.
Yani sen sağlık problemini sağlığa bir katkı sağlayayım diye girdin.
Şimdi bakın ben ambulans
Sağlık probleminden kaynak. Dur, dur, dur. Kaç sene oldu buraya geleli?
14 sene.
14 sene, epey bir zaman. Peki Kızılcahamam'da ne gördün, ne buldun, eksik, gedik, neyse öyle sorayım ben size.
Şimdi ben bulduğum şey şu. Kızılcahamam çok güzel bir ilçe.
Hı hı.
Gerçekten. İnsanların, gelenlerin, ben Ankaralı insanlarla işte bakın İstanbul Tekirdağ'dan gelmiş bir insan var, karşıya ev kiraladı. Ev satıp evi buradan ev almak istiyor. İnsanlar burayı gerçekten seviyor. Doğayı biraz korumak, doğaya sahip çıkmak. Tek insanların yapması gereken bu. Bakın Almanya'da çekirdeği kabuğunu yere atamazsınız. Sigara izmaritini yere atamazsınız.
Hı hı.
Burada ama çekirdek ellerinde yiyerek dağları, ormanı, ormanda ateş yakıyor, ateşi yanık bırakıyor.
Bu insani tarafı, insan davranışları. Peki yönetimde gördüğümüz şeyler.
Evet işte bunları insanlara öğretmek. Şimdi halk evleri var.
Yönetim bunu öğretebilir.
Ben halk evlerinde
Yönetim bunu öğretebilir mi? Nasıl öğretmeli?
öğretir. Halk evleri kalıcı kanalıyla.
Nasıl öğretecek?
Bakın kurslar var.
Peki başkana bir sorumuz var mı bu konuda?
Başkana sorum yok. İşte yani şu hayvanlara biraz sahip çıkmak. Aç hayvan çok.
Şimdi başkanım bu aç hayvanlar işte aslında sokak hayvanı falan olmaz değil mi? Hayvan bize emanet, Allah'ın bir emaneti ki siz de öyle bakıyorsunuz, öyle gördüm, öyle baktığınızı biliyorum.
Evet.
Evet, evet. O her zaman söylüyoruz zaten. İlk yaptığımız işlerden birisi oydu. Gerçekten bu seçim sürecinde gördüğümüz, 2 sene önce gördüğümüz vatandaşların iki taraflı sıkıntısı var bu işin. Hem bu hayvanlardan işte özellikle sabahleyin saldırgan oluyor diyorlar.
Evet.
Zaman zaman da mesela ülkenin değişik yerlerinde insanlara saldırdığı, ısırdığı, parçaladığını duyuyoruz. İki taraflı bir iş. Bir mağdur olan taraf var. Bir tarafta da diğer taraftan da hayvanlar mağdur oluyor. Niye hayvanlar mağdur oluyor?
İki taraflı mağduriyet var.
Şimdi İnsanlarda bile var. Kimisi saldırgandır, kimisi uysaldır. Uyum içerisinde yaşarsınız. Hayvanlarda da bu oluyor. Maalesef bu saldırgan hayvanlar yüzünden diğer hayvanlar da dilsiz, Allah'ın bize emanet hayvanlar da mağdur olabiliyor. Biz bu mağduriyetin farkındaydık. Hemen gelir gelmez bununla ilgili bir ekip kurduk. Sıkıntı çekeceğimizi biliyordum zaten. İmkanlarımız nispetinde bir de barınak kurduk. Dedim ya bu işin iki tarafı var diye.
Evet.
Şimdi birisi diyor ki şey yapanlar, bu hayvanseverler, bu hayvanları niye buradan alıp buraya koyuyorsunuz diyorlar. Orada besliyoruz. Tabii buraya aldığınızda bazı hayvanları beslerken işte hastalıklı olabiliyor, işte bir şekilde ölebiliyor. Bu burada öldü diyor. Bu öyle hastaydı diyorsunuz, dışarıda ölseydi diye hayvanseverlerden şey olabiliyor, tepki olabiliyor. Yine bunları bıraktığınızda zaten bırakıyoruz. Onları kısırlaştırıyoruz. Tedavisi gerekenleri tedavi edip öyle bırakıyorduk. Bir sürü sıkıntılar yaşadık. Halen yaşıyoruz. Tabii bütün, bütün başıboş hayvanlara yetişmemiz mümkün değil. Biz elimizden geldiği kadar bu besleme noktalarımız var. Oralarda hayvanları, başıboş hayvanları besliyoruz. Beslemeye çalışıyoruz. İmkanlarımız nispetinde. Tabii yetişemediğiniz de oluyor. Yetişemediğinizde de işte hayvanlar sıkıntı çekebiliyor. Ölenler olabiliyor. Bunlar bizi üzüyor. Ama dediğim gibi bu iş tek yönlü bir iş değil. İki yönlü bir iş. Bu şeyin içerisinde de, yani şehrin içerisinde de biraz önce Ali abi Almanya'dan örnek verdi. Almanya'da başıboş hayvan bulamazsınız.
Evet.
Bulamaz.
Veya işte Avrupa'da başıboş hayvan bulamazsınız. Çünkü şimdi bizim burada da şöyle bir maalesef duyuyorum ben. Çocuklar alıyor köpeği veya işte köpek, başıboş hayvanların geneli köpek, bıktığında da atıveriyor sokağa. Yani bunun bir müeyyidesi olması lazım.
Evet.
Veya işte dediğim gibi bunların ilk etapta sokakta bu başıboş hayvanların üremesinin azaltılarak, işte biz bununla ilgili kısırlaştırma yapıyoruz.
Cezası.
Azaltılması, ondan sonra da başıboş hayvan kalmaması lazım aslında. Dedik ya, emanetse o emanetin bir sahibi olması lazım. Dolayısıyla da bu hayvanları sahiplenenlerin işi bittikten sonra veya hevesi geçtikten sonra doğaya bırakmaması lazım. Bunun da bir şekilde takibi alınması lazım ki işte bu başıboş hayvanların sebebi o olduğu için bunların sahiplenenlerin o iş hayvan ölene kadar bu sahipliliği sürdürmeleri lazım. Almayacaksa, bakamayacaksa da almamaları lazım insanlar. Bu yönden zorlanıyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz. Dört dörtlük mü? Değil.
Değil.
Ama Kızılcahamam Belediyesi gücü yettiği kadar yapıyor.
Başkanım, duyarlı vatandaş da çok. Bakın 2 gün önce,
Toplumsal bir duyarsızlık da var mı?
hayır bakın duyarlı vatandaş çok fazla. Ben 2 gün önce bir beyefendi geldi, iki paket süt istedi. Hatta köpek yemi istedim, köpek yemi yok.
Köpeklere yem atıyorlar dedim, yemiyorlar. Lütfen küçük yavrular var.
Hı hı.
Siz onları düşünüyorsanız ben şuradan iki tane dedim bayatlamış bazlama var. Onları dedim şöyle küvet, plastik küvet vardı şunlardan. Onun içine doğrayalım. Sütleri de içine koyun, götürün, bırakın dedim, onları yesinler. Ya dedi siz ne kadar iyisiniz dedi. Siz çok iyisiniz ki dedim, ben size yandaş olmaya çalışıyorum dedim.
Benim iyiliğimi teşvik ettiniz diyorsunuz ha?
Evet, yani iki tane süt aldı, bazlamaları koyduk, götürdü.
Dokundunuz şöyle.
Yavrular var, minicik koşuyorlar. Anneleri geliyor onların yanına yatıyor.
Şimdi Ali Bey, sen hastayım diyorsun. Doktor yürü demiş ama böyle bir durağan bir iş seçmişsin. Bu nasıl oluyor?
Şimdi bakın ben ambulans Ahmet var, belki tanırsınız.
Tanırım.
Dayım, Ahmet dayım benim o, dayım. Şimdi o oğlu, ha Eroğlu.
Eroğlu değil mi soyadı?
Annemin de soyadı Eroğlu.
Tamam değil mi? Tamam yani dayı Eroğlu soyadı.
Tabii. Şimdi Muhsin Eroğlu dedemiz.
Bilsinler diye.
Bu şey falan bizim akrabamızdır. Kuyumcu Akdoğan.
Şimdi niye seçtiniz? Niye burayı? Bu soğuk havada.
Şimdi ben sağlığı ararken Ahmet dayım şu aşağıdaki kahveye gelirdi. Kahvenin yanından çıktığınızda yukarıda küçük bir mescit var. Yukarıda. Biz Ahmet dayımla oraya giderdik cumalara. Ceylan, Fikret Ceylan falan gelirdi. Şu cami revizyona alındı. Binanın altına yaptılar mescit.
Ali Bey niye seçtiniz?
Şimdi niye seçtim?
Anlatıyor işte.
Sağlığı ararken benim ayağım, kafamda yumurta gibi bezeler vardı.
Hı hı.
Ayağım şişti. Ayağımı kan dolaşım yapsın diye havaya dikiyordum. Adamın biri geldi bir gün. Rabbim sana iyiliği, şifayı verecekse mutlaka bir vesile gösterir.
Hı hı.
Adamın biri geldi, şu ayağına bir de ben bakayım dedi. Kimisi dedi ki varis çorabı kesecekler de ayağımı. Açtık. Adam dedi ki ya kardeşim sen çörek otu yağını dedi kullandın mı hiç? Yo dedim. Çörek otu yağıyla o ayağını ov dedi. Ben çörek otu yağıyla ovmaya başladım. Şu ayağınız atar damarlarınız, şunu toplar damarlarınız. Bir tarafı toplar, bir tarafı atar. Sol taraf atar, sağ taraf toplar. Biz sürmeye başladık. O ceviz büyüğündeki küçüldü küçüldü fındık oldu. Sonra damarlar, birisi dedi ki kardeşim sen bu aluç sirkesini kullandın mı? Yok. Aluç sirkesi al iç dedi. Damar açıcı. Bakın Başkan Tekel, bir sürü insan benden aluç sirkesi alır. Kütür kütür kütürdetti göğsünü. Açıyor, damarları açıyor. Aluç sirkesi.
Yani şu anda bir sıkıntın yok mu?
Yok, çok şükür.
Ha yani burayı açmanda da bir beis kalmadı.
Benim burayı açmam,
Onu açmamın sebebi bunları satmak, vatandaş faydalansın,
Ha
vatandaş faydalansın diye.
istifade. Sen <laughs> anlamadın.
anladım anladım da.
Şimdi bakın ben onun için, bakın şöyle.
<laughs> Dur dur girme girme gel.
Bak bir baksın ya, kafaya kalma, takmasın, takılmasın, alsın.
Yanlış anlam yok, estağfurullah. Başkanım şimdi zevkle. Şunlar Sirkelerle ilgili broşür. Ben bunları fotokopi çektirerek çoğalttım.
O zaman başkanım size vereyim bir tane.
Şu da yağlarla ilgili.
Ver.
Yani hangi yağ neye iyi gelir?
Başkanıma vereyim de belki lazım olur.
Balık avlayanlar bile anason yağı kullanıyorlar.
Şimdi benim de sorum şu. Hava çok soğuk. Kış mevsimi, yani durağan, aslında sana doktor yürü dediği için sen niye böyle <laughs> durağan bir şeyi seçtin onu?
Yürüyorum. Ben durağan olmuyorum.
Yani iyileştin, onun için seçtin.
Ben şimdi buradan bir başlıyorum. A101'e gidiyorum. Bozuk paraları bankada almıyor şimdi. Çocuklar 25 kuruşluk 50 kuruşluk donduğu zaman bozuk paraları biriktiriyorum. Burada bir telefonumu çaldılar, bir paramı çaldılar. Belediyeye gittim. Zabıta müdürlüğüne söyledim. Dediler ki hatta bir para bulunma, karakola gittim telefon için. Bulunmadı. Gitti yeni telefon aldım. İbrahim'in, bizim dayıoğlunun telefonunu aldık. O telefon verdi bize. Şuradan çaldılar. Burada kart çekmez.
Şimdi programımızın adı BAŞKAN'LA YÜZ YÜZE.
Evet.
Programımızın formatı, daha doğrusu kurgusu şu. Sizin önce dertlerinizi, Kızılcahamam'a bakış açınızı, o dertler üzerinden bakış açınızı. Örneğin gelen müşterilerin size getirdikleri veya size ilettikleri bir eksiklik, noksanlık, bir şey varsa veya sizin yönetime bakış açınızı öğrenmek. Çünkü başkanı onun için getiriyoruz.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Kızılcahamam'da başkanımın gelmesinden sonra çok büyük değişiklikler oldu.
Ne gibi?
Yani modernleşti. Eski kaldırım taşları gitti, asfaltlar oldu.
Hı hı.
Belediye otobüs hizmetleri oldu. Daha güzel bir şey oldu. Sadece benim istediğim şu. Bazı insanlar pikniklerde de mağdur oluyorlar.
Ne gibi?
Yani diyor ki yer bulamıyoruz. Bunu bir programa alabilir miyiz acaba?
Yer bulamıyoruz diye soğuk suda oturacak yer mi bulamıyorlarmış?
Bulamıyorlar. Hep o.
Evet, doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Bulamıyorlar.
Doğru mu?
Çünkü her programda yine ya şikayet gelmesine gerek yok.
Böyle bir şikayet yansıyor mu size?
Çıktığınızda görüyorsunuz zaten.
Hı hı.
Tabii.
Ya yolun kenarında oturan insanlar araba çekmeye yer bulamıyorlar. Trafik iki taraflı akmadığı zamanlar oluyor.
Sizin yapacağınız bir şey var mı?
Yoğun.
Yok.
Bunun var.
Var mı?
Bununla ilgili işte biz çalışıyoruz.
Girişimlerde bulunabilir.
Mesire alanları ilan edilmesi için. Biraz önce dedik ya, belediye, her iş belediyenindir. İlçe belediyesinde.
Evet. Doğru, doğru.
Şimdi Halil kardeşimin orada da konuştuk.
Evet.
Bütün talepler ilçe belediyesindendir. Belediye başkanındandır. Orman belediyeden talep eder. Veya işte başka sıkıntısı varsa belediyeden o sıkıntısını dile getirir. Yine bu piknikle ilgili de bize biz o eksikliği hissettik. Esnaflarımız da sirkülasyon çok olsun diye uğraşıyorlar. Onunla ilgili yine ekoturizm dedik. Yani bu ekoturizme çıkarken de belirli atıl yerler, mesela kent ormanı, oranın işte mesire açılmasıyla ilgili, işte işte aşağı Çağını Kanyonu, oranın turizme açılmasıyla ilgili.
Hı hı.
Orayı turizme açtığınızda Belli bir alanı da piknik için ayrılacak.
Anladım.
Dolayısıyla buranın bir miktar yükü o yerlere gitmiş olacak. Yani tabii şeyle ilgili bu
Yani soğuk suyun yükünü dağıtacaksınız.
Tabii tabii.
başka yerler de var. Belirli yerlerin mesire alanı olarak ilan edilmesi, oraya da insanların gitmesi için uğraşıyoruz. İnşallah bu sene içerisinde bununla ilgili de mesafe kat ederiz. Ha, bununla ilgili de biraz önce dedik ya, sosyal medyada olur olmaz çıkışlar olabiliyor, şikayetler olabiliyor. Bu ekoturizm dediğimizde ekoturizmin ne olduğunu bilmeden demiyorum çünkü bu yorumu yapanlar bildiği halde bu yorumu yapıyorlar. Nereye ne yapacaksın diye sormadan ekoturizmi açarsanız işte ormanları mahvedersiniz, yok işte doğal yaşamı mahvedersiniz. Ne yapacağımızı bilmiyor mesela. Körü körüne muhalefetler olabiliyor. Ama biz dediğim gibi
Başkanım buraya ilçeye girmeden de bu işi çözebilirler.
Nasıl?
Mesela bakın yukarıda Karga Tekmez'in orada dükkanlar yapılmış. Belediyenin yaptığı dükkanlar. Onun yan taraflarında, karşı taraflarında mesire alanları yapabilirsiniz.
yani oraya açtığınızda
Masalar koyup orayı bu tarafa gelmekten ben insanlar görüyorum buraya.
Ama o zaman da şu olmaz mı?
gelsin gelsin onlar bu tarafa gelsin.
Şu olmaz mı? Kızılcahamam'a gelmeden yer içer giderler oradan.
Onlar bu tarafa gelsin.
<laughs> Gelsin.
Hayır hayır, orada dükkanlardan alışverişlerini yaparlar.
Ha, köy pazarı gibi değil mi? Köy pazarı olur.
Tabii oradan alışverişini yapar.
O zaman da buranın gel.
Bu birçok insan var.
Dur, dur, dur.
Ben biliyorum ki bu.
Ali Bey. Geçen gün de konuştuk. Oradan diyor ki bazı şeyler, kasaplar mesela bakkallar orada alışverişini yapan orada yer içer çeker gider.
Tabii tabii.
Hayır efendim. Bakın ben çok insan görüyorum, diyor ki Kızılcahamam'daki kasaplar pahalı, biz Kazan'dan alıp geliyoruz etimizi diyor.
Ya ama oraya belli bir
Yok. Şimdi şöyle bir şey var.
Bazıları bakın bazıları.
Yok yok Ali abi. Kazandaki satılan etle buradaki satılan et aynı değil.
Farklı dinlenmiş et burası.
Burada işçiliği var, dinleniyor, fire kayboluyor. Ben de şunu duyuyorum. Adam oradan alıyor. Kazanda orada işleme olmadığı için burada geliyor, işlettiriyor. İşlettirip o kaybı, işte o soğumayı hesapladığı zaman burada aldığı daha hesaplıya geldiğini görenler de var.
Aynı. Tabii tabii tabii.
Yani o yönde şey değil.
Ben de aynı fikirdeyim başkanım.
yani oradan almakla devamlı oradan almak arasında fark var demek ki.
Şimdi Kızılcahamam'ın yükünü hafifletmek.
Bir kere alır ama bir daha almaz.
Ben görüyorum insanlar gelmiş, kalabalık, arabaları dolu. Beyefendi diyor, başka bildiğiniz buralarda piknik yapabileceğimiz bir yer var mı diyor. Ben dedim ki vallahi Çamdere var yakın.
Çamkoru.
Çamlıdere. Bazen ben bile Çamlıdere'ye yer bulamıyoruz, gidiyoruz oralara.
Peki başka sizin önereceğiniz bir şey, böyle çarpıcı bir şey var mı aklınızda, bir proje?
Bakın yukarılarda çok güzel alanlar var. Bak tepelerde.
Bu piknik alanlarını çıkaralım. Onlar anlaşıldı. Onlar anlaşıldı.
Evet.
Onlar araştırılır. Biz de araştırırız ama Sizin kendinize özgü, düşünce zengini bir insansınız, öyle gördük.
Aleykümselam. Sağ ol sen.
Sizin kendinize özgü, Kızılcahamam'da şu olmalı dediğiniz.
Sen Ali abiyle dostlar da dostça yap bir tane.
Şimdi bakın ben
Ha?
Dostlarca dostça yapsın.
Geliyor, gelsin ki
Ali abi de malzeme çok.
çok.
malzeme var.
Şimdi bakın ben lastik bayisiydim.
Ha.
Akü Rulman. Sakıp Sabancı bana küçük bayi derdi. Ben Lassa'nın bayisiydim. Michelin'i bayraktarların getirdiği zaman, ithal ettiği zamanda.
Şimdi oralardan kaynaklı bir projen var mı başkana sunacağım?
Var. Şimdi ben derim ki şu yukarıyı, çok yukarıyı, işte buradan gelsin ürününü alsın, oralara çıksın.
Hı.
Orada yaylalar var. Ben yukarılara kozalak toplamaya giderdim. Ta yukarıya.
Ali abi ekoturizm dediğimiz o zaten. Doğaya zarar vermeden,
Hı hı.
Vermeden ama.
betonlaşma yapmadan belirli yerleri hem sen gibi şifa için yürüyüş yapanlar artık eskisi gibi değil. İnsanlar bu işin bilincine vardılar. Oturmaktansa yürümeyi, doğada gezmeyi özellikle bu pandemi sürecinden sonra talebin artacağını düşünüyoruz.
Evet.
Ona yönelik de çalışmalarımız var.
Kesin, kesin abi, o kesin.
İşte geçen hafta şeye gittik. Ticaret Bakanımıza gittik.
Hı hı.
Allah razı olsun. O da Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimize bizi yönlendirdi. 4 tane projemiz vardı. Onları kendilerine sunduk. Çok heyecanlandılar. Yapılabilecek işler dediler. Biz destek veririz dediler. Kendilerini gezdirdik. Bu yatırım yapılabilecek yerlerde hepsini gezdirdik.
Paylaşım yapmışsınız, paylaşım yapmışsınız.
Dün de hatta Ankara Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimiz bizi aradı. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor dedi. İnşallah bu 4 tane nedir? 4 yetmez. 40 olacak, belki 50 olacak. Bir başlangıç olsun. Bu işin başka yerlerde de yapılabileceğini, başka çeşitli yapılabileceğini esnafımız görsün. Bizim belediye maksadımız kar amacı değil. Bir şeyleri gösterip esnafımıza öncülük yapmaktır. İnşallah o öncülükle de hem turizm çeşitlenir Kızılcahamam'da hem de saha genişler. Dolayısıyla da Kızılcahamam'a hep söyleriz, fabrika yapamazsınız. Turizmde. Kızılcahamam'ın geleceği turizmde. İşte bu vilayet evleri de bitecek inşallah. Dediğim gibi gelenler çoğalacak. Bu gelen insanların da talepleri çeşitli olabiliyor. O çeşitli taleplere cevap vermek için biz elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi benim güvende gördüğüm bir şey var. Markete girmiştim. Markette işte oralara bakarken iki kişi girdiler içeri. İşte ben onları Kızılcahamamlı falan zannettim veya aynı köylerde oturuyor falan zannettim. Merhaba dedim, kimsiniz falan. Dışarıdan gelmişler, işte oradan alışveriş yapıyorlar, ekmek falan. Niye geldiniz buraya? Bu doğa dedi yetmez mi bize?
Bu doğa yetmez mi bize? Burada diyor oturup kalkmak.
Müthiş. Müthiş doğamız var.
Evet. Peki sizin şimdi bu piknikten bir çıkalım, turizmden çıkalım. Böyle bir projeniz var mı? Kızılcahamam merkezine.
Şimdi bakın ben Karga Sekmez'in inişinde sıcak akan bir su görüyorum orada.
Var mı öyle bir şey?
Nerede Ali abi?
Hemen tabii.
Nerede?
Bakın Karga Sekmezi'nin orada bir çeşme var.
Çeşme var orada, tamam.
Sıcak akıyor kışın o.
O karasudur o.
Allah Allah.
Karasu sıcak akar, doğrudur.
Sıcak.
Ilık akar.
Oraya bir hamam yapılıp
Ya sıcak değildir o.
O kadar sıcak değil Ali abi ya.
O karasudur, karasudur o. O karasudur o.
O kadar sıcak değildir. Sıcak mı o kadar?
sıcak akıyordu ben gördüğümde yani.
Yok ya o kadar.
Yok yok.
Biz şimdi Tayin'in pazarına giderdik Mustafa Bey'le. Dik Yusuf'la şimdi bıraktı o çocukları gidiyor. Gidip gelirken oradan
Şimdi size şunu söyleyeyim. O karasudur o. Devamlı orada şoförler falan araba yıkıyor.
Çok iyi diye şey yaptım dedim.
Karasudur o. Karasu kışın soğuk olur.
Sıcak.
Sıcak olur, yazın soğuk olur. Buz gibi olur. Yosun tutmaz o su. Çayı güzel olur falan.
evet çok güzel.
Ha, tamam.
Şoförler geliyor oradan şeylerini dolduruyor.
Değerlendirilebilir mi? Kaynağı tespit edilebilir mi? Bilemem onları. Fakat benim yıllar önce söylediğim bir söz var. Kızılcahamam, Kazım Karabekir veya Soğuk Su Caddesi'nden ibaret değil.
Değil.
Köyleriyle değerlendirilmeli. Sizin böyle bir fikriniz var mı?
Tabii.
Nasıl değerlendirilir?
Var efendim. Bakın şu ileride bir benzinlik var. Orada şifalı su aktığını söylüyor şoförler. Bidon dolduruyorlar.
Geliyorlar, doğrudur.
Yanıköy'de.
Yani köyde, doğru değil mi başkanım?
Gürül gürül akan, evet yanık.
Şeyde de var. Aşağı Çanlı'da da var.
Evet.
Bu şekere iyi geliyor diyorlar.
Şimdi oralarda bir şeyler yapmak, oralara bir proje geliştirmek.
Pazar köyünde de varmış. Bir de dalak suyumuz var mesela Çeltikçi Çakmak Öğrencik dedik orada dalak suyu diye.
Pazarköy'de de var.
Biz gittik işte biliyorsunuz.
Su var var.
Oraya gittik. Dalak suyunun iyi geldiğini söylüyorlar. Dalak suyu da işte dalak şişkinliği veya...
O şeydeki Yanıköy'deki şifa olarak değil de suyu güzel diyorlar.
Tabii.
Onun şifa olduğunu duymadım hiç.
Çok güzel değil. Yani şifalı diye duydum da ben öyle dolduruyorlar
Duymadım.
Demek ki Kızılcahamam Kazım Karabekir ve Soğuk Su Caddesi'nden ibaret değil.
şoförler falan. Ya dünyada rastlanabilecek ender yerlerden biri.
Şimdi ender yerlerden biri ise sizin bu ender yere ait şöyle kafanızdan geçirdiğiniz bir fikir var mı?
Kıymetini bilemedim.
Onu öğrenmek istiyorum.
Çamur banyosu yaptırın.
Vardı zaten çamur banyosu değil mi?
Şeyde vardı.
Şey, acısı da
Var ama
Maden suyunda vardı.
vardı.
az.
Acısı da vardı. Başka başka. O önceden yapılanlar size ait, size.
Şimdi Gelin Kayası'nın o taraflarda ben Serhat Başkan, Serhat Kemal Yılmaz benim çok eski dostumdur. Avukatımdır aynı zamanda. Ben 45 yıl esnaflık yaptım. 45 yıldan sonra buraya geldim. 1966'dan beri ben ticaretle uğraşırım. 72 yaşındayım.
Göstermiyorsun Ali abi maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben gösteriyor muyum?
Göstermiyorsun sen çok.
<laughs> Biz göstermiyoruz.
Kaç yaşındadır Ali abi?
70 vardır herhalde.
Var var. Tam 70. 70 bitti.
Ama yani bakımlısınız maşallah.
Şimdi bak Ali Bey, benim o pratik zekamdan, o akıl fışkıran, düşünce fışkıran zekamdan bir şey kapmak istiyorum. Fakat getiremedim sizi. Hep önceden yapılanlar üzerinde konuşuyorum.
Şeyden getiririm.
Sizin
Şeyde
özel bir fikriniz.
Bunları istersen ben size bir not şeklinde başkanıma sunayım.
dostlarda, dostça da getirir.
Bir 10 gün içinde falan zaten yukarı ruhsat için geleceğim.
Sen seyrediyor musun kızım? Kızılcahamam TV seyrediyor musun?
Seyredemiyorum. Burada seyredemiyorum.
İnternet üzerinde.
Akşam da geç gidiyorum.
İnternet üzerinden, YouTube üzerinden, YouTube'dan
İnternet üzerinde. YouTube.
Seyrederim. Buradan seyrederiz.
akıllı telefonun varsa kendini de seyret. Kendini hazırla. Bizim dostlarla dostça programımız var.
Derhal. Hay hay.
Bir gün çıkar gelirim, derim ki şu gün gel dostlarla bir dostça yapalım. Şu uç fikirlerinden.
Derhal.
Uç derken uça gitmeden ortayı bulamıyoruz.
Derhal.
Hayat hikayesi de önemli ya onda. Mesela dostlarca dostça da hayat
Hayat hikayesi de önemli.
Evet.
Şöyle bir gidelim.
hikayesi. İbret alınması.
Başkana söyleyeceğiniz bu program için bir sözünüz var mı? Bir teklifiniz?
Başkanımın yolu açık olsun.
Allah razı olsun.
Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağlık ve sıhhat diliyorum. Ülkemin tüm insanları için.
Biz de size bol müşteri diliyoruz.
Amin. Amin.
Helalinden kazanç diliyoruz.
Allah razı olsun.
Bu havada fazla soğutmayalım.
Zaten yok. Bakın şimdi sabahtan beri daha siftah etmedim. Şeyden yoğurt Geride'den, Esentepe'den 6 tane yoğurt aldım. Birini eve götürdüm. 5 tanesini köpeklere, bir tane dolapta var. O da üstü şey oldu. Bizim ürünlerimizin çoğu zamanla savaşıyor. Bazıları değişim yapıyor, bazıları yapmıyor. Verdiği zaman mesela Pınar Mınar ürününü alıyor, yenisini veriyor.
Hı.
Çoğu da yapmıyor.
Peki, çok çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Sizi de üşüttük bu soğuk günde.
Ben de teşekkür ederim. Olsun.
Ama bu insanları ziyaret etmek, hal ve hatırlarını sormak, nasılsın demek.
Evet, yani Ali abiyle muhabbet etme ve tanışma imkanı oldu. Görüştük ama bu kadar derinden şey yapmamıştık.
Hı.
Evet.
İnşallah beklerim Ali abi.
İnşallah başkanım.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Zevkle, zevkle ne zaman emrederseniz ben gelirim.
O konuda da estağfurullah. O konuda da yardımcı olalım. Elimizden geleni yapalım.
Derhal. Sağ olun.
Peki, işte bütün mesele şu. O insanlığımızı kaybetmeme. İnsanlığımızı kaybettiği zaman her şeyi kaybediyoruz herhalde. Gördüğümüz şu. Ali Öztürk'ü unutmayalım. Biz geldik unutmadık. Başkanım geldi unutmadı.
İnşallah.
Unutmadık dedik. Onun için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir programın da sonu.
Benim Akdoğan kuyumcusu Mehmet, dedelerimiz kardeş.
Öyle mi?
Tabii Ahmet, Saatçi Ahmet,
Akdoğan nerede?
Soyadlarına da uyuyor.
Saatçi Hacı Hacı Hacı.
Öztürk zaten, Öztürk kuyumcusu.
Hacı, evet.
Hacı Hacı. Ahmet de var.
Evet, Ahmet de var. Ahmet buradan gitti herhalde, Ankara'da o.
Evet.
Evet, bir programın sonu. Başkanım çok çok teşekkür ederiz. Sizi yoruyoruz, sizi üşütüyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama sizinle biz de beraber biz de üşüyoruz ama bizi boş verin.
Tabii tabii tabii.
Biz idare ederiz, biz idare ederiz.
Olur mu boş verin? Evet, sizin de düşünmeniz lazım.
Biz bahanesiz, mazeretsiz, şikayetsiz yaşıyoruz diyoruz ya başkanım. Öyle yaşamak zorundayız. Çünkü bir şey üreteceksek şikayet yok. Peki bir programın daha sonu, bir başka programın ilk adımı olabilir. Olacak zaten.
Gündüz seyredenler için iyi günler, akşam seyredenler için iyi akşamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.